Değil mi? Maskemiz yok.
Ne yapayım?
Polisler. Aman neyse.
Kanka bir şey diyeceğim.
Dur dur. Kanka bir şey değil mi? Ben video çekeceğim de kamera yok.
Kanka cüzdanı unutmuşsun.
O benim değil ki.
Ee, kimin o zaman?
Aman bir şey değil mi? Bir şey değil mi? Annemden gizli.
Ne?
Evet annemden gizli.
Bari şuradan skuter alalım.
Annem. Dur dur dur. Bir şey... video çekeceğim, kamera yok.
Kamera al o zaman.
Çalacağım buradan ha, hakkını helal.
E sen kafayı mı yedin? Benim cüzdanım var. Düştü dedim ya.
Ay, senin değil o. Senin kartın yok ki.
Doğru.
Böyle kartın yok. O zaman dur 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 video başlatacağım.
Bilmiyorum. Neyse çok başlatmayacağım.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte alışveriş merkezinde gizlice kalıyoruz.
Beni zorla getirdi buraya. Mahkum tutuluyorum.
Evet arkadaşlar, polisler falan var. Kimsenin haberi yok.
Korkuyorum.
Anamın bile haberi yok.
Bu arada maske bile almadı ya. Üf, kıza bak.
Çok üşengeçim arkadaşlar.
Hadi para çekelim.
Hayır ya. Şimdi saklanacak bir yer bulmamız gerekiyor.
Bir şey diyeceğim. Yukarıda bir yer var. Tuvaletlerin oraya saklanalım. Üçüncü kata çıkalım hadi.
Tamam. Hadi çıkalım. İşte geldik.
Gel abi.
Ne yapayım?
Eslem bir şey diyeceğim. Burada kimse yok mu?
Yasaklı bölgeye girelim.
Hayır ya, ne yapacağız burada?
Giremiyoruz. Kimse yok.
Emin misin?
Var da olabilir.
Bir şey diyeceğim, birazdan akşam olacak.
Bekle.
Uf, korkuyorum.
Dur.
Kank.
Bir şey diyeyim mi? Benim tuvaletim geldi.
Benim de geldi. Ben giriyorum.
Bir şey diyeyim mi? Burada dıt var. Ben de giriyorum.
Ay ay. <laughs>
Girsene.
Oturamam. Eslem burası çok pis.
Oturma o zaman. Ben oturmayacağım valla. Heh heh heh, çık buradan.
Elimizi yıkayalım.
Tamam.
Çok pis.
Fiş. Fişit.
Fış fış.
Neyse.
Gel.
Bir şey diyeceğim.
Ben şuna binmek istiyorum.
Ben şu havuza... Ha... Hayır hayır hayır. Binme. Çok ses çıkarıyor.
Uf, bırak bana ne ya.
Akşam olacak ama.
Gel havuzun oraya gidip biraz hava uf, hava alalım, akşam oldu.
Ama.
Gel.
Bekle, daha daha on değil saat. Dur kız. Dur kanka, ben şu tarafa doğru bakacağım, göletin oraya.
Ben de gideyim. Tövbe estağfirullah. Beyefendi. Siz nereden kaçıyorsunuz?
Kanka, kanka bu canlı değil ki.
Eslem bir şey diyeceğim. Eslem bir şey diyeceğim sana.
Ha.
Hani Eslem, <laughs> Eslem şu tuvalete gel, sana bir şey diyeceğim.
Kaç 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 kaç.
Gel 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 gel, gel şuraya. Kanka bir şey diyeceğim.
Söyle.
Hani Toka'nın oyunu var ya bir tane.
Evet.
Toka Kitchen. Bir şey diyeceğim, bu adam oradan kaçmış.
Evet. Aa, kaç kanka.
Eslem bu tarafa git. Burada marketçi gibi duralım. <laughs> Eslem. Hoş geldiniz beyefendi. Nasıl yardımcı olabiliriz?
Şaka lan şaka. Bana bir tost versene.
Tostumuz yok. Ben size en sevdiğiniz yemeklerden yapayım mı?
Ya kızlar ben sizi gördüm ya, siz çalışan falan değilsiniz. Yiyeceğim sizi şimdi. Ham ham.
Hı, beyefendi.
Ben gerçek bir canavarım.
Buyurun. Buyurun.
Sen değil, sen ye. Kanka kaç.
Ay bir dakika, çok güzel. Heh, gidebiliriz.
Ben de bunu alacağım. Kaç.
Gidelim. <laughs> En alt kata.
Ee, yok. Yok yok, polisler var orada.
İkinci kata yine.
Biz tuvaletteyiz. Tuvalete bakmazlar herhalde.
<laughs> Buraya girelim.
Elimizdekileri bırakalım ya. Tamam. Çok mantıklı. Sanırım burada birileri kalmadı. Sadece buraya bakmadık.
Evet.
Hadi gidelim.
Ne yapsak?
Şurada birisi var.
O kim ki bu? Tövbe estağfurullah ya.
Kovuldum. Nasıl ya? Ben sadece... Köpekler mi var dışarıda?
Galiba.
Korkarım ben.
Ee, beni bekle, gidelim.
Ne yapayım?
Gel şuradaki tuvaletleri falan kontrol edelim biz kanka.
Ya birisi sıçıyorsa?
<laughs> Benim tuvaletim geldi.
Tamam gir.
Sen de gir, sonra tuvalet gelir.
Kızlar tuvaletine. Tamam. Kanka kaç, kanka kaç kaç.
Kanka aşağıya aşağıya. İkinci kata.
Kaç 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 kaç. Kanka geldik.
Geldik mi? Ay, Eslem açım.
Bonibon. Yiyemiyor.
Eslem durur musun?
Aha bebek.
Aa, çok yorgunum.
İçeyim ver. Bebeğe içeyim. Al bebe.
Bir keyif yapmam lazım.
Şurada birileri mi var acaba?
Kanka biz buraya gelmedik mi zaten?
Olabilir. Hayır ya. Gelmedik.
Ha, biz birinci kattan mı geliyorduk?
Evet.
Hmm.
Bizim bizim matematik biraz yok ya. Kameralar neden çalışıyor ki?
Burada kimse yok. Motor var dışarıda. Neyse bu tarafa bir bakalım. Siz kimsiniz? Çabuk gidin buradan.
Ama beyefendi.
Dur. Çıkar şunları.
Sabaha gelin hadi.
Çıkar şunları ya.
Bak iki buçuğa gelin saat hadi.
Çıkın. Hadi çık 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 çık. Çık hadi. Beyefendi bu bebek benim burada kaybolmuştu. Almaya geldim. Ne? Kamera? Ya o bebeğimle birlikte burada düşürmüşüm, onu almıştım. Ha, tamam o zaman gidecek misin? Hayır. Hayır, bir tane daha çocuğum var, onu arıyorum. Bulamadım. Siz böyle küçük bir çocuk gördünüz mü? Biz e, birisi gördük.
Çantaları çıkartıyorsunuz, koymuyorsunuz sonra bir daha.
Kim?
Nasıl bir uyu alıştınız?
Değişik birisi. Nasıl değişik? Nasıl değişik yani?
Hadi. Sonra uykum açılıyor, bir daha da uyuyamıyorum.
Aman.
Hadi.
Çık be. Çık çık çık. Bebekmiş.
Yok anam, ne yatacağım sonunda, bırakacağım sizi.
Bu ne be? Evet arkadaşlar. Ele geçirdik. Bay bay.